Çölü özlüyorum. Denizi özlüyorum. Her sabah uyanıp günün bize hangi muhteşem macerayı getireceğini merak etmeyi özlüyorum.
O günler bizden geçti.
Belki evet, belki hayır.
Bu yaz.
Sihre inanmıyorum. Ama hayatımda birkaç kez bazı şeyler gördüm. Açıklayamayacağım şeyler. Anladım ki önemli olan neye inandığın değil, ne kadar güçlü inandığın.
Indiana Jones ve Kader Kadranı.
Kim bu adam?
O uzak bir akraba.
Vaftiz babasıyım. Geri çekilin.
otuz Haziran iki bin yirmi üçte sadece sinemalarda.